Mübarek Ramazan ayını hep beraber idrak ediyoruz. Bu vesileyle her ne kadar da eski günlerde olduğu gibi camilerin kapalı olması içimizi burksa da, açık olmasa da, e, teravih namazlarını e, şen şakrak cemaatle kılamasak da manevi havasını teneffüs etmiş olduğumuz Ramazan ayının Tavşanlı halkına ve İslam alemine hayırlar getirmesini tekrar Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tavşanlı halkı pandemiyle ilgili, yani kovid on dokuz veya e, malum virüsle ilgili şu ana kadar üzerine düşen görevi layıkı veçiyle yerine getirmiş olmakla beraber son zamanlarda yine İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun ve bakanlığımızın yayınlamış olduğu talimatların aksine davranış biçimlerinin yaygın hale gelmeye başladığını görüyoruz. Yani Tavşan halkı yayınlanan talimatlara, oluşturulan yasaklara uymama konusunda biraz daha cesaretli davranıyor. Yani yasakları hiçe sayan bir anlayış var. Özellikle altmış beş yaş grubu vatandaşlarımızın sokağa çıkmamayla ilgili, çıkmaması ile ilgili yayınlanmış olan onca talimata ve genelgeye rağmen hala bazı vatandaşlarımızın sokaklarda dolaştığı, yirmi yaş ve altı gençlerimizin e, akşamları ve gündüzleri sokaklarda dolaştığını görmekten mutluluk duymuyoruz. Aksine üzüntülüyüz. Haftanın üç günü pazar imkanı olmasına rağmen Ramazan vesilesi diyoruz adına. Marketler hala tıka tıka, tıka basa dolu. Maske kullanımı yeteri kadar yok. Yani geçen hafta itibariyle Tavşanlı'da devlet tarafından dağıtılan maskelerin maskeleri almayan vatandaşımızın olmadığını biliyoruz. Herkes neredeyse devletin göndermiş olduğu maskelerin sahibi oldu. Bu anlamda sosyal mesafe şartlarına pek fazla riayet edilmemekte. İl dışı seyahatlerde kaymakamlık yeteri kadar izin konusunda hassasiyet göstermekle birlikte izinsiz il dışı seyahatlerin e, ön planda tutulması içimizi burkuyor. Geçmiş toplantılarda ve basın yoluyla anlattık. Yani çok yürekli, fedakar, gecesini gündüzüne katan bir Sağlık Bakanımız var. Onun oluşturmaya çalıştığı şu üç aylardaki e, Başarının ilahi bir kudret vasıtasıyla aynı zamanda daha fazla hissetmeye başladık bu başarıyı. Sekteye uğramaması gerekiyor. Ülke insanımızın bir an önce işine, gücüne, aşına sahip olması gerekiyor. Ekonomik anlamda rahatlamamız gerekiyor. Sosyal anlamda, sosyal anlamda zaten bugün dünyaya örnek bir topluluğuz, örnek bir milletiz. Bu anlamdaki başarının da teşhir edilmesi gerekiyor. Lütfen sevgili Tavşanlı halkı, oluşturulan kurallara uyalım. Meydana bakıyoruz, hala araç dolu. Hala anlam veremiyorum ben. Bu bunca aracın sanki koronavirüsü yokmuş gibi e, sabah akşam dolu olmasına. Sokaklara bakıyoruz, öğleden sonra insanlar artık yavaş yavaş dışarı çıkmaya başlıyor. Kalabalıklar halinden de. Geçmiş dönemlerde pazarda bir an önce işinizi görün gidin dememize rağmen bu hafta pazarı dolaştım ben. Ailelerle beraber pazara çıkma adeti tekrar yaygın, yaygın hale gelmeye başladı. Ve bu gidişatın lehimize olacağını zannetmeyin. Aleyhimize neticelenecektir. İstemiyoruz böyle bir olayın olmasını. Ve diyoruz ki koronavirüsü ile ilgili, kovid on dokuz ile ilgili, pandemiyle ilgili alınmış olan tedbirlerin tamamına lütfen birebir de uyalım. Sokağa çıkılmasın deniliyorsa çıkmayalım. yirmi yaş altı çıkmasın deniliyorsa çıkmasın. altmış beş yaş üstü çıkmasın deniliyorsa çıkmasın. Kalabalıklar halinde e, orada burada dolaşmayalım. Hafta sonu mümkün olduğunca evlerimizde kalalım. Havalar zaten yağmurlu bu ara. Tabiatın güzelliğini evimizden manzaraya bakmak suretiyle seyredelim. Çıkarsak da fazla uzun süreli kalmayalım diyorum. Tavşanlı Belediyesi koronavirüsüyle ilgili gerek halkımızın gerekse esnafımızın olumsuz etkilenmemesiyle ilgili belediye meclisinin dayanağıyla, kararıyla gerek tedbirleri aldı. Bunları buradan tek tek anlatacak değiliz. Bu anlamda belediyemizin bir maddi kaybı olmakla birlikte bu maddi kaybı biz kayıp olarak değerlendirmiyoruz. Aksine vatandaşımızın yaşadığı sıkıntılı dönemlerde onların elinden tutma olarak görüyoruz. Yaşamlarını bir nebze dahi olsa kolaylaştırma olarak görüyoruz. Belediye halk için vardır. Böyle zamanlarda olması gerekiyor. Ve Tavşanlı Belediyesi de e, belediye içi dönüşümlü çalışmalarda Personeliyle gerekli iletişimi sağladı şu ana kadar. Vatandaşımız belediye olan irtibatında gerekli usulleri öğrendi. Pek yoğun gelişler yok. Telefonla vatandaşımız işini görmeye çalışıyor. Dış saha çalışmalarında da Tavşanlı Belediyesi kendi ekipleriyle, kendi imkanlarıyla mümkün olabildiğince hazırlanan program çerçevesinde arazide var olmaya devam ediyor.